Değerli dostlar merhaba. Asgari ücret ne kadar olacak diye çok sayıda arkadaşımız bunu soruyor. Çünkü her sene biz Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplanmadan çok önce Türkiye Gazetesi'nde asgari ücretin netini, brütünü yaptığımız analizlere göre açıklıyoruz. Şimdi yine arkadaşların isteği üzere asgari ücretin ne kadar olacağıyla ilgili ben on dört Ekim iki bin yirmi dört tarihli Türkiye Gazetesi'ndeki yazımda tabloyla net bir şekilde yazdım. Asgari ücretin ne kadar olacağını yazdım. Neti ne kadar olacak, brütü ne kadar olacak, işverene maliyeti ne kadar olacak? on dört Ekim tarihli yazımıza isteyen herkes ulaşabilir, okuyabilir. Peki asgari ücret ne kadar tahmin ediyoruz? Değerli dostlar, her şeyden önce şunu söyleyeyim. Asgari ücret demek işçinin ulaşım, yeme, içme, kira her şeyi karşılayacak kadar olan en az ücret anlamına geliyor. Bugün açlık sınırı bile yirmi bin liraya yaklaştı. Dolayısıyla Aralık ayında göz önünde bulundurduğumuz zaman asgari, açlık sınırı bile yirmi bir bin T L'yi bulacağını rahatlıkla söyleyebiliriz. Şimdi bunun üzerine yeme, bunun üzerine ulaşımdır, kiradır, diğerlerini de ilave ettiğiniz zaman elbette ki asgari ücretin rahat nefes almak için daha yüksek olması gerekiyor. Haklısınız. Sadece kiralar on beş binden aşağı kira yok ya. En kötü yer on beş binden aşağı yok. on beş bin lira, yirmi bin lira. Dolayısıyla asgari ücretin düşük rakamlı olması işçilerin daha da mağdur olması anlamına geliyor. Benim de gönlümden geçen rakam otuz bin liranın üzerinde olsun. Ama asgari ücretin tespitine baktığımız zaman bir tarafta işçi kesimi var, bir tarafta işveren kesimi var, bir tarafta hükümet kesimi var. Yani üç grup asgari ücreti belirliyor. Ama genelde baktığımız zaman hükümet işveren kesimiyle bir araya geliyor, ilan ediyor. Genelde işçi kesimi imza atmıyor. Gerçek bu. Önceki asgari ücrette de böyle. Şimdi dolayısıyla işveren kesiminin görüşü önemli, uluslararası kuruluşların görüşü önemli ve en önemlisi ekonomi yönetimi ve iktidar kesimin görüşleri son derece önemli. Bütün bunları göz önünde bulundurup ben bir analiz yaptım. Yaptığım analiz bilimsel bir analiz. E, orta vadeli plandan tutun da Merkez Bankası hedeflerine kadar bütün bunları göz önünde bulundurup analizimi o şekilde yaptım değerli dostlar. Tekrar söylüyorum, gerçeklerden hareketle ben ne kadar olabileceğini e, yaptığım analizlere dayanarak açıkladım. Peki asgari ücret ne kadar olabilir?
yirmi beş bin T L'yi bulur mu? yirmi beş bin T L'yi geçer mi? Maalesef geçmeyecek değerli dostlar. Neden geçmeyecek? Çünkü e, ekonomi yönetimine baktığımız zaman son derece katı dezenflasyonist politikalar izliyor. Dolayısıyla asgari ücret yüksek olursa biz enflasyon hedefini tutturamayız diye katı bir tutum var. Ve dolayısıyla ekonomi yönetimi deniliyor ki iki bin yirmi beş yılı hedeflenen enflasyonu baz alalım. iki bin yirmi beş yılı hedeflenen enflasyonu baz aldığımız zaman asgari ücret yirmi bin liranın altında oluyor. Çünkü yüzde on yedi buçuk oranında enflasyon hedefleniyor. yirmi bin liranın altında asgari ücret olur mu ya? Yani bu biz nerede yaşıyoruz? Böyle bir şey olur mu? Mümkün mü? Maalesef böyle bir tutum var değerli arkadaşlar. Böyle olduğu zaman açlık sınırının bile altında kalıyor. Bir kişinin yaşam maliyeti Türk İş'in yaptığı açıklamaya göre yirmi beş bin lirayı aşıyor. Dolayısıyla asgari ücretin bir kişinin yaşama maliyetine göre belirlenmesi halinde, çünkü açlık sınırı daha düşük. Çünkü açlık sınırında sadece yeme içme yani gıdayı baz alıyoruz. Ama bir kişinin yaşam maliyetini aldığımız zaman işte kiradır, ulaşımdır falan diğer bütün e, zorunlu ihtiyaçlar baz alınıyor. <clears throat> Peki işveren kesimi ne diyor? İşveren kuruluşların görüşlerini siz de alıyorsunuz. Efendim asgari ücret çok yüksek olursa işsizlik artar, işçi çıkarmak zorunda kalırız diye veryansın ediyorlar. Yine ihracatçılar da şöyle diyor. Efendim tekstile bakın, işte Bangladeş'te yüz dolara işçi çalıştırıyorlar. Bizde asgari ücret yüksek olursa, örneğin yirmi beş bin lira falan gibi olursa bin dolara aşar işverene maliyeti anlamında, onu söylüyorlar arkadaşlar. Çünkü sizin elinize yirmi iki bin beş yüz lira geçtiği zaman yirmi iki bin beş yüz lira geçtiği zaman bunun brütü yirmi altı bin beş yüz liradır. yirmi iki bin beş yüz liranın işverene maliyeti ise otuz bir bin iki yüz üç yüz T L. yirmi altı bin beş yüz liralık brüt ücretten sizden ne kadar kesiliyor? üç bin dokuz yüz yetmiş beş T L S S K ve işsizlik sigortası primi kesiliyor. yirmi altı bin beş yüz lira bir de işverenin e, prim ödemesi gerekiyor. İlave prim ve işsizlik sigortası primi. Bunu aldığın zaman otuz bir bin iki yüz üç liraya geçiyor. yirmi beş bin T L'lik bir rakam olduğu zaman bin dolara aşıyor. Ve dolayısıyla işveren bizim kırmızı çizgimiz diyor. Bu kadar yüksek ücreti biz ödeyemeyiz diyor. I M F ve birçok uluslararası kuruluşların görüşüne baktığımız zaman Türkiye'de asgari ücretin Ocak ayında yirmi bir bin T L civarında olmasını öngörüyorlar. Ama ben yirmi bir bin lira olacağını zannetmiyorum. Son dakikada yine Cumhurbaşkanı araya girip en az yirmi iki bin beş yüz T L civarında olmasını yaptığım analize göre bekliyorum. <clears throat> Yaptığım analize göre brüt asgari ücret yirmi altı bin beş yüz lira, üç bin yedi yüz on lira S S K primi maaşınızdan kesilecek, iki yüz altmış beş lira işsizlik sigortası primi kesilecek ve elinize yirmi iki bin beş yüz yirmi beş lira geçecek. Bu yirmi altı bin beş yüz liranın, beş yüz liranın üzerine işverenin S S K primi ve işsizlik sigortası primini eklediğim zaman işverene maliyeti otuz bir bin iki yüz üç yüz T L'yi bulacak. Dolayısıyla e, maalesef dolar bazında işverene maliyeti dokuz yüz dolar civarı gibi bir rakam olacak. Buna da işverenler çok karşı çıkıyor. Ama bunun altında bir rakam zaten düşünülemez. Çünkü yirmi beş bin lira da olsa işçiler rahat nefes alamaz. otuz bin lira da olsa zaten rahat nefes almak mümkün değil. Bir de bir yıl boyunca bu ücret belirlenecek. Yani bizim yaptığımız analize göre brüt yirmi altı bin beş yüz lira, net işçinin eline geçecek olan rakam yirmi iki bin beş yüz yirmi beş T L, işverene maliyeti ise otuz bir bin iki yüz üç yüz T L civarında. Değerli dostlar, yılbaşında bu rakamları sizlerle birlikte tekrar e, şey yapalım, e, değerlendirelim. Elbette ki benim gönlümden geçen asgari ücretin en az otuz bin liranın üzerinde olması yönünde, ama maalesef hem hükümet kanadını baz aldığım zaman işveren kesimi ve uluslararası kuruluşları da göz önünde bulundurduğumuz zaman böyle bir rakam olması büyük bir ihtimalle olacak diye düşünüyorum. Çünkü geçen sene de buna benzer bir analiz yaptım. İnanmayan arkadaşlar Türkiye Gazetesi'nde görebilir, birebir tutturmuştuk. İnşallah ben tutturmam, yanılırım ve daha yüksek bir asgari ücret olur. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın değerli dostlar.